Oldum olası şu tıbbi terimlerden hiç anlamadım. Bu konuda sizi biraz aydınlatalım dedim. Ama ben değil tabii. Kayseri'deyiz.
Amanın sayın müfettişim. Hoş geldiniz efendim. Şeref verdiniz. Bizi ihya ettiniz. Keşke haber verseydiniz. Hazırlıklı ederdik.
Otur otur otur. Haber vermeyi biliyorsun, sevmiyorum başhekim bey. Haber verince böyle abuk subuk hazırlıklar yapıyorsunuz. Abartılı hazırlıklar yapıyorsunuz, bu da çok hoşuma gitmiyor. Ben de bunu sevmediğim için, böyle ani baskınları sevdiğim için ani baskınlar yapıyorum.
Sayın müfettişim madem geldiniz, buyurun efendim, klinikleri gezebilirsiniz.
Lüzumu yok efendim, ben gelirken hepsini gezdim dolaştım.
Ne kadar mütevazisiniz. Ne kadar mütevazisiniz.
Lakin dikkatimi çeken bir şey oldu. Bu yataklı hastaların yataklarında bazı yazılar vardı.
Hangileri mesela?
Mesela AS gibi, AT gibi, AÜ gibi.
Ha, onları soruyorsunuz. Çok kolay. Efendim onlar teşhis koyulan hastalıkların kısaltılmışı efendim.
Ya.
Yani örneğin AS deyince akut siroz diyoruz. AT deyince akut tüberküloz oluyorlar. AÜ akut ülser efendim.
Çok güzel, çok güzel.
Hı hı.
Çok iyi düşünmüşsünüz siz bunu. Bravo, tebrik ediyorum sizi. Bir de AB yazısı vardı. Bu ne anlama geliyor acaba?
AB Avrupa Birliği'ni... Yok canım, Avrupa Birliği değil. Son günlerde çok moda bir deyim bana da şey oldu. Şey oluyor, teşhis koyulamayan hastalık anlamına geliyor.
Nasıl yani?
Yani AB demek Allah bilir demek.
Ne din la?
Nasıl? Beğendiniz mi?
Bunu hiç beğenmedim, hiç tutmadım. Bu sebepten dolayı sana genel bir ATT uygulayacağım.
A, T, T duymadım hiç. Ne anlama geliyor?
Akut tekme tokat.
Abo!
Üle Bayram, akşam sizin evde misafir vardı galiba.
Ya niye sordun ki?
Çok gürültü geldi de ondan sordum.
Hanımla tartıştık biraz. Tartışırken terliklerim merdivenden yuvarlanıp düştüler. Onlar gürültü etmişti.
Öyle bir çift terlik bu kadar ses eder mi lan?
Emme içinde ben de vardım be.
Üle.
Efendim ayaküstü bu kadar yalan söyleyen birine ilk defa rastlarım. İşte size ve bize pes dedirecek bir fıkra var sırada.
Bu gece bordoy, gülüm kovadoi, çolsun sözler oynasın kızlar. Haydi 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 haydi.
Puh, Allah belanı versin, gene mi içmişsin?
Sana da günaydın karıcığım. Gel seni bir öpeyim ha.
Ulan elleşme. Hani toplantıdaydın?
Evet ya, toplantıdaydım.
Toplantıda oldun çok belli yanağındaki ruj lekelerinden.
Ruj mu?
Heh.
O Kemal Bey'in ruju.
Kemal Bey ruj mu sürüyor?
Evet. Yok, hayır. Yani hem sürü de aslında sürmü gibi ama belki de sürü.
Ulan ne diyorsun kırı?
Ya şöyle oldu. Ben bunu sana anlatayım şimdi canım. Şimdi biz Kemal Bey'le toplantıdaydık.
Ha.
Kemal Bey'in karısı da oradaydı. Kemal Bey karısına ruj sürdü. Sonra Kemal Bey'in karısı Kemal Bey'i öptü. Toplantıdan ayrılırken de Kemal Bey beni öptü. Onun yanındaki ruj bana geçti, böyle oldu.
Ne saçmalıyorsun? Yalanla batıyorsun. Doğruyu söyle yoksa seni anlayacağım ha.
Vallahi doğru söylüyorum ya. Hatta Kemal Bey bana bu rujun nasıl süreceğini gösterdi. Getir ruju sana da öğrettim.
Öyle mi? Getirem o zaman.
Ulan ben şimdi ne halt edeceğim ya? Ne yalan bulacağım?
Al canım. Rujdur bu. Öğret bakalım bana.
Ver canım, süreyim değil mi?
Heh.
Şimdi Kemal Bey bunu böyle tutuydu.
Tutaydın.
Böyle yapıydı.
Yapıydın.
Böyle yapıydı. Bir de böyle.
Belanı vere senin ha.
Vallahi çok yakıştı ya. Apaçiler gibi oldun ha.
Lan yalan söyle senle bak. Doğruyu söyle, ev almayacağım seni ha.
Vallahi doğru söylüyorum. Yok, aramızda bir şey geçmedi. Sadece oturup yemek yedik.
Ne yemeği?
Ne yemeği?
Yemek yedik dedin az önce.
Hangi yemek?
Ulan az önce demedin mi sen yemek yedik diye?
Sadece yemek yedik mi dedim.
Heh, öyle bir şey dedin.
Peki başka bir şey dedim mi?
Ulan başka bir şey de mi vardı?
Yok, ızgara tavuk vardı.
Ne tavuğu?
Yok, gittiğimiz lokantada sadece ızgara tavuk vardı. Sadece onu yiyebildik. Lüpür lüpür.
Kiminle?
Kemal Bey'in rujuyla. Kemal Bey'le. Biraz da gelirken iki kadeh içtik. Sonra da valla tıpış tıpış eve gelmişim canım.
Öyle mi? Bakalım senin ceplerine, ha? Bakalım senin ceplerine. Ulan bu nedir? Sinema bileti.
Ya ben bunu sana anlatmayı unuttum ha canım.
He.
Ya ben buraya geliydim.
He.
Benim canım sıkıldı.
He.
Dedim ulan ne yapayım? Doğru ben sinemaya gittim. Tabii şimdi benim aklım rujda ya. Toplantıda ya. Ben tabii sana bunu anlatmayı unuttum canım.
Kiminle gittin?
Tek başıma gitmişim valla.
Tek başına. İşte şimdi bitti. Ula bu sinema bileti iki kişiliktir.
Şimdi şöyle oldu canım, şöyle oldu. Ben canım sıkıldı, sinemaya girdim ya. Filmi seyrettim, bileti de aldım, seyrettim. Sonra çıktım. Ulan film çok hoşuma gitti ha. Oh be. Çok hoşuma gidince de ben bir bilet daha aldım. Bir daha sinemaya girdim. İki bilet oldu.
Vış!
Ya ben ne yaptım ya? Çarptım adama ya. Kardeşim iyi misin? Öldün mü? İmdat! Adam öldü, imdat!
Çakılın, çakılın, çakılın. Ben doktorum, ben doktorum. Ben doktorum. La kimse yok burada. Hani bu kalabalık ya? Hani kalabalık? Hani insan kimse buraya bir kalabalık yapsa da ben de doktorum diye girsem içeri. Hani kalabalık yok mu ya? Ya Allah'ını seven yok mu ya? Kimse yok mu ya? La ilahe illallah kardeşim ya. Adam ölüyor burada. La gel buraya gel. Gel buraya az gel buraya gel. La gel böyle gel böyle.
Gel buraya ya.
Ha buradan sonra buraya. Ha ben buraya kalabalık ya bu ben burada gireyim. Ben doktorum, ben doktorum.
Ya kardeşim acelem var, bırak beni. Bana mı sordu da yaralandı?
La insan değil misin? Mübarek insan ya. Ha böyle az dur burada. Ha böyle bir kalabalık sen. Ben doktorum. Ben doktorum. La gel gel. Abla gel. Ha teyze gel buraya. Gel gel buraya. Gel burada dur ha. Ha burada dur. Tamam.
Manyak mısın sen be? İmdat! Polis!
İmdat!
Bak etmeyin öyle demeyin. Bak böyle bir kalabalık yaparsın ya. Ben doktorum değil ki. Bak aha. Bak bir kişi geldi. Gel buraya bakalım. Gel buraya.
Lan ne oluyor?
Ulan Allah aşkına. Bak ha böyle dur ha burada. ben gireyim içeriye böyle hevesle.
Ya bırak.
Kızı yarayım. Ben doktorum çakılın deyin de. Ağız tadıyla.
Altılı kanyana gidiyorum kaçacak. Onun için acelem var bekle.
Başlayacağım altılı kanyanla insan eliği burada ya.
Ulan senin de doktorluğunun da senin de. Ulan senin de doktorluğunun.
Lan açılın lan açılın. Lan açılın, ben doktorum ya.
Nasıl? Nasıl?
Selamünaleyküm Mehmet.
Ve aleykümselam Naim. Kardeş. Naim hayırdır, niye bile sinirlisen?
Ulan yok, Dartı Selahattin ölmüş lan.
He bilirim kardeş, Allah rahmet etsin. O ne ayı öldürmüş Naim?
Yok la, trafik kazasında ölmüş adam.
Yok yok, trafik kazası değil kardeş, ayı öldürmüş.
Ulan hiçbir şey bilmiyorsan adam trafik kazasında öldü la.
Allah Allah. Kardeş o ne ayı öldürdü ya, trafik kazası nereden çıkardın sen?
Nereden çıkarttın ayıyı la? Adam trafik kazasında öldü la.
Allah Allah, Allah Allah. Kardeş o ne ayı öldürdü ya, trafik kazası nereden çıkardın sen?
La yanlış bilirsen oğlum, trafik kazasında öldü.
Allah Allah, sen yanlış mısın kardeşim? O adam ayı öldürdü.
Ben cenazesindeydim. Ayı öldürmedi adamı. Trafik kazasında öldü.
Kardeş sen cenazesine gittin, ben de olay yerindeydim. O adamı ayı öldürdü.
Lan manyak mısın lan? Adam trafik kazasında öldü.
La gene değil ki trafik kazası aklımdan olacağım. La ayı öldürdü, ayı, ayı.
Lan şimdi ben seni öldüreceğim. Oğlum o adam trafik kazasında öldü.
La kardeş ben de seni öldüreceğim. O adamı ayı öldürdü.
Lan ne ayısı oğlum, trafik kazasında öldü.
Ayı öldürdü, ayı, ayı.
Trafik kazası.
Ulan kardeşim ben cennete gittiğimde o adama söyleyeceğim. Seni ayı mı öldürdü yoksa trafik kazasında mı öldü? Tamam mı?
Ey de oğlum ya bu adam cehenneme gitmişse ne olacak?
O zaman kardeşim onu da sen sorarsın.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.